Minecraft'ın 2023 yılında 300 milyon satışa ulaştığı açıklandı. Bu haliyle Tetris'i bile geçerek dünya üzerindeki en çok satan oyun oldu. Üstelik oyuncularının büyük bir kısmı da korsanlardan oluşuyor. Yani Minecraft bayağı büyük bir oyun. Çok yakında da 15 yaşına girecek. Bu süreç esnasında Minecraft, Minecraft olarak kalmadı elbette. 2011'de Bedrock sürümü yayınlandı. Ardından da yan oyunlar başladı. 2017'de Minecraft Earth duyuruldu ve 2019'da yayınlandı. Ardından 2020'de Minecraft Dungeons yayınlandı. 3 yıldan sonra 2023'te Legends yayınlandı. Ama Minecraft türlü türlü yan oyunlara sahipken Minecraft 2 yok. Minecraft 2 çıksa oyunun hype'ları katlanarak artacak. Tıpkı Counter Strike'daki gibi oyun trendleri ele geçirecek. Böyle bir potansiyel varken Mojang bunu neden kullanmıyor? Bu soruyu videonun sonunda cevaplamış olacağız. Videoya like attıysan anlatmaya başlıyorum. Bu oyun mevcut Minecraft'ın üstüne tonlarca özellik eklenmesini sağlayabilir. Çünkü hali hazırda zaten gelişmiş bir oyunun bir üst seviyesini yapmak veya yapmaya çalışmak inanılmaz özelliklere sahip bir oyun çıkarabilir. Yapımı da 2-3 yıl sürer ama bu süre böyle bir oyun için gayet kısa bir süre. Ama yine de Mojang Minecraft 2'yi çıkarmak yerine yan oyunlara odaklanmaya ve Bedrock sürümündeki bug fix sürecine devam etmekte kararlı. Bu potansiyeli çöpe atmalarının sebebi Notch'a dayanıyor. 2 aylık süreç sonunda Notch Kasım 2014'te oyunu satmıştı. Ama para verdim bitti demek yerine Notch anlaşmaya Minecraft 2 adında bir oyunun çıkmayacağına dair bir madde ekletti. Bu madde mevcut oyunun tarihi olmasını istememesinden kaynaklanıyordu. Buna karşın yan oyunlara izin verdi. Bu nedenle Mojang yan oyunlarla bu boşluğu doldurmaya çalıştı. Buna karşı Hypixel bu güç boşluğunu kullandı ve Minecraft 2'nin varisliğini üstlendi. Ama 2019'da tanıtılan oyun hala çıkmadı. Hytale'la alakalı yaptığım bu videoyu izlerseniz sevinirim. O video için de çok uğraşmıştım. Nerede kalmıştık? Aa evet. Ama Minecraft 2 istekleri bitmedi ve Minecraft 2.0 isteğine dönüştü. Ve bu istek az falan da değil. 1.10 güncellemesi çıkmadan önce insanlar 1.9'dan sonra 2.0'ın gelmesini istiyorlardı. Bunun hakkında makaleler bile vardı. Ama sonuç olarak 1.9'dan sonra 1.10 Frostborn Update yayınlandı. O güncelleme de en nefret edilen güncellemelerden biri oldu. Ardından geçtiğimiz 1.20 güncellemesinde de 1.10 kadar olmasa da yine şiddetli bir şekilde istekler başladı. Ama bu bayağı saçmaydı. Çünkü bu tablodan bile bu saçmalık anlaşılabiliyor. Sonuç olarak 1.20'de de 2.0 çıkmadı. Peki bu 2.0 ne zaman çıkabilir? PlayStation 4 sürümüne baktığımızda 2.0 1.99'dan sonra çıktı. Ama PlayStation 4 sürümünde ara sürüm sistemi yoktu ve basamak sistemi nedeniyle 3 basamaklı sürümler yapılamamış olabilir. Bu da bize şu soruyu sordurtuyor. 1.100 mü çıkacak yoksa 2.0 mı? Bunu henüz bilmemiz mümkün değil. Çünkü bu yıldan itibaren her yıl 2 sürüm çıksa bile bu sürüm 2063'te çıkacak. Ama bence bu sürüm 56 yıl tek ve 12 yıl çift sürüm çıktıktan sonra 2091'de çıkacak. Tabi bence. Ama fazla umut beslemeyin. Çünkü PlayStation 4 sürümünün 2.0 sürümü hata düzeltmelerinden oluşuyordu. Normal sürümler gibi, hatta belki daha küçük bir 2.0 bile olabilir. Ama belki büyük bir sürüm de olabilir. Neyse, 2091'de çıkacak güncelleme için 2024'te video yaptım. Bunun şerefine bir abone olursan sevinirim.